Arkadaşlar her şey yolunda, bir problem yok çok şükür. Bu hakkımızda çıkan yalan, iftira, gerçekten noktasından virgülüne kadar aslı astarı olmayan gerçek dışı iddiaların son bulması için ifademe başvuruldu. Ben de ifademi verdim. Hiçbir problem yok. Kendi adıma, benim adıma da yönlendirilen bütün iddialar, iftiralarla alakalı ben de hukuki bir süreç başlatacağım. Şu anda soruşturma kapsamında olduğu için başka söyleyebileceğim bir şey yok.
Size şunu sormak istiyorum aslında, tekelleşme süreci var, o ayrı bir şey ama size bir itibar zedelemesi mi var acaba?
Çok teşekkür ederim. Ya
Yani konuyla alakalı neler söylemek istersiniz?
şüphesiz ki evet, yani bu dişimle tırnağımla bugünlere gelmişim. Gerçekten bir itibarsızlaştırma çabası ama sorun değil, böyle böyle olmaz bu işler yani. Zaten açık, çok net bir şekilde gerçek çok net bir şekilde ortada. O yüzden ifademizi verdik, gidiyoruz, sürece bakacağız. Hiç sorun yok. Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.